Merhaba, uzman doktor Nurbanu Orhan ben. İç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanıyım. Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışmaktayım. Tıbbi onkoloji kliniği olarak amacımız kanser hastalarının tanı, tedavi ve takip süreçlerine yol göstermek, aydınlatmak, hastalarımızın sağlıklarına kavuşmasını sağlamak ve bu süreçte olabildiği kadar yanında olmaktır. Bildiğiniz üzere bölgemize ilk defa tıbbi onkoloji kliniği kurulmaktadır. Bu amaçla bizler de geldiğimiz günden itibaren kanser hastalarımızın tanı ve tedavi süreçlerini geliştirmek ve ilerletmek amacıyla İl Sağlık Müdürlüğümüz ve yönetimimiz ile koordineli bir şekilde kanser hastalarımızın tedavileri için hastanemiz bünyesinde mevcut bulunmakta olan kemoterapi ünitemizi geliştirmek, büyütmek, ekibimizi genişletmek amaçlı çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Şu anda 8 koltuk kapasitesiyle birlikte günlük 10 civarındaki hastamızın tedavilerini yürütebilmekteyiz. Hastanemiz kemoterapi eczanesinde çoğu ilaçlarımızın teminini sağlamış bulunmaktayız. Gerek kemoterapi ilaçlarımız, gerek hedefe yönelik tedavilerimiz, immünoterapilerimiz başta olmak üzere kanser hastaları için kullanabileceğimiz çoğu ajanların teminini hastanemiz bünyesinde sağlamış bulunmaktayız. Bu olanaklarımızla birlikte çoğu hastalarımızın aktif tedavilerini yürütebilmekteyiz. Amacımız öncelikle hastalarımızın maksimal olanaklar ile bölge dışına çıkma gereksinimi duymadan kanser tedavilerini ve takiplerini maksimum olanaklarla birlikte yürütebilmeyi sağlamaktır. Bu yol boyunca elimizden geldiği ve bilimin bize güncel bilgilerimiz ışığında yol gösterdiği şekilde hekim olarak hayat için bilimin izinde yol almayı hedefliyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Ben Ahmet Balin. Dozlarımı İstanbul Yeditepe Üniversitesi'nde alıyordum. İki dozumu orada aldıktan sonra Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de bu hizmetin verildiğini öğrendiğimde korkunç derecede mutlu oldum. Tıbbi onkoloji bölümünden randevularımızı, her şeyimizi ayarladık. Hocalarım sağ olsun çok yardımcı oldular bana. <clears throat> Çok memnunum. Kendi bölgemde böyle bir hizmetin verildiğini yeni öğrenmiştim. Herkese tavsiye ederim.
İsmim Necmi Şentürk. Bilecik Araştırma Hastanesi'ne geldim karın ağrısı için. Kolon kanseri tespit edildi. Ameliyatımı oldum. Doktorlarım memnunum. Burada kemoterapi almaktayım. Kemoterapide gayet memnunuz arkadaşlardan sağ olsunlar. Şehir dışına gitmek için gerek kalmadı yani. Bilecik'te başka illere gitmek için gerek kalmadı. Bilecik'te bu her türlü imkanı, kemoterapi imkanını alıyoruz.